Silahlı çatışmadan ele geçirilen bombalar bu deliğin içerisine atılmış P K K'lılar tarafından. Evet, bakınız, sese bakınız. Duydunuz. Bu el bombasının sesi. Bu da mayınların. Bir bok gelmedi. Demek mayınlar fos çıktı. Üstüne basmamız gerekiyor. <laughs>
Etrafı çekelim.
Ama, ama, ama. Bir havan topunun sesini kaydetmek istesek.
Başım döndü.
Havan topu sesi.
Dur lan, atma bir göster.
Ananı si dit diye geçiyoruz. Sansür var. Sansür lütfen kapatabilir bizi. Evet. Kızanlarım, biz bu derste ne çıkartıyoruz? Her deliğe taş atılmaz. İçinde bir bok olabilir. Kestik.